Değerli Akçakocalılar, bugün Kamelya Kavşağı'ndayız. Yaz gelirken yaz turizmine etki eden önemli altyapı eksikliklerini çok hızlı bir şekilde tamamlamaya çalışıyoruz. Bunlardan en önemlisi her yaz Merkez Camimizin deresinde vatandaşlarımız tarafından hissedilen koku. Bu kokunun sebebini yaptığımız incelemeler sonucunda çözdük. Sorunun bir altyapı eksiğini, bir kanalizasyon probleminden kaynaklandığını gördük. Geçtiğimiz yaz yaşadığımız sorunu bu yaz yaşamamak için bugün Kamelya Kavşağı'ndan başlayarak Liman Terfi İstasyonumuza uzanan bir kanalizasyon çalışması burada yapıyoruz. Yaklaşık bir hafta sürecek. Bu bir hafta sonucu içerisinde yapacağımız altyapı çalışmasıyla Çuvallı'dan terfi istasyonundan bastığımız kanalizasyonumuz merkezdeki terfi istasyonumuza gelecek. Kamelya Kavşağı'ndaki bu altyapı hizmetini bir hafta içinde bitirerek inşallah bu önümüzdeki yaz camimizin hemen yanındaki deremizde yaşadığımız o büyük koku problemini kökünden çözmüş olacağız. Buna benzer çalışmalarımız Temmuz ayına kadar devam edecek ve bu yaza inşallah kanalizasyon altyapımızda önemli mesafeler almış olarak gireceğiz. Herkes sabırlı olsun. Biz tünelin ucunu görüyoruz. Biz ne yaptığımızı biliyoruz. Akçakoca'mızı bu yaz geçen yazdan daha kaliteli bir turizm yaşamını sürdürecek. Çok teşekkür ediyorum.